Babacım bir tane de gofret alabilir miyim? Kaç para? beş lira babacım. Hayır oğlum, alamayız, param yok. Ayrıca öyle gereksiz şeylere de paramızı harcamamamız gerekiyor. Onlar bir de senin için zararlı. Vücuduna zararlı olan şeyleri tüketmemen gerekli.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and
beş paket sigara alabilir miyim? Ne kadar tutuyor?
Toplam dört yüz elli lira beyefendi.
Baba hani paran yoktu, dört yüz elli lirayı nasıl veriyorsun? Oğlum mevzu para mevzusu değil, onlar senin için zararlı. Sen sanki kendin için çok faydalı şeyler alıyorsun. Baba ben gidiyorum. Bundan sonra kendi paramı kendim kazanacağım. Ve de ileride çok zengin bir adam olacağım. Ya bırak kıçımın kenarı, çok zengin olacakmış. İki gün sonra götün sıkıya gelince nasıl geliyorsun görürüz. Gelmeyeceğim baba, gelmeyeceğim. Ne olursa olsun gelmeyeceğim. Kendisine geldiği zaman parası var, bana geldiği zaman para yok. beş liralık çikolatayı bile almıyor ya. Nasıl bir baba bu? Ben de kendi paramı kendim kazanırım, istediğim her şeyi de alırım. Ama öncelikle akşam kalacak bir yer bulmam lazım. Onun için de para lazım. E abi kaç para verirsin telefona? Çalmadın değil mi lan bu telefonu? Hayır abi, faturası var dedim ya. Sen kaç para istiyorsun? Ben beş bin lira istiyorum abi. Vallahi kardeşim beş bin olmaz, dört bin de olmaz, üç bin hiç olmaz. iki bin lira vereyim ben sana. Abi o telefonun yenisi on bin lira, nasıl iki bin lira verebiliyorsun ya? iki bin lira olur mu? İşte kardeşim dediğin gibi yenisi on bin lira. Bu yeni değil ki, eski. Ya tamam, lanet olsun abi, ver ya ver, iki bin lira ver tamam. Yani böyle gönülsüz ticareti de hiç sevmem ama hadi vereyim bakalım. Abi bu nasıl bir soğuktur ya. Dondum yemin ederim. Ha, evde olsaydım anneciğim sıcacık çorba yapardı, onu içerdim. Ondan sonra mısır patlatırdı. <laughs> Ya eve mi dönsem acaba? Hayır, babama söylediğim lafları yiyemem. Yarın ilk işim iş bulup para kazanmak olacak. Merhaba amcacığım, ben iş arıyorum da bana göre bir iş var mıdır acaba pastanenizde? Hmm, hamur demir işlerinden anlar mısın? Hamuru tamam da pastanede demir işi nasıl oluyor amca? Ya hamur işi yeğen işte, öyle lafın gelişi kafiye olsun diye söyledim. Anlar mısın hamur işlerinden? Vallahi annem börek çörek yaparken birkaç kere görmüştüm ama yok, öyle olmuyor o işler. Bizde sana göre iş yok yeğen. Merhabalar, ben iş arıyorum da acaba dükkanınızda bana göre bir iş var mıdır? Kurye arıyoruz. Motosiklet ehliyetin var mı? Motosiklet kullanabiliyor musun? Yani kullanırım ama ehliyetim yok. O zaman iş de yok. Merhabalar, ben iş arıyorum da personele ihtiyacınız var mı acaba? Evet, biz de tam personel arıyorduk. Hadi ya, çalışma şartlarınız nedir peki? Maaş olarak asgari ücret veriyoruz. on iki saat çalışıyorsunuz. on iki saat boyunca sadece yarım saat dinlenme hakkınız var. Ayrıca yol yemek de size ait. Oo, iyiymiş ya. Asgari ücret çok değil mi? Bence kuru ekmek verin, sırtına Başvurarak çalıştırın. Mısır'daki kölelerin bile çalışma şartları daha iyidir ha. Vallahi bu gençlere de iş beğendiremiyoruz ha. Ben de çalışma götü yok demiyor da çalışma şartlarını beğenmiyorum diyor. Abi merhaba, iş arıyorum da otelinizde bana göre bir iş var mıdır acaba? Ne iş yaparsın sen? Abi vallahi ne iş olsa yaparım. Elektrikten anlar mısın? Yok, anlamam abi. Peki su tesisatından anlar mısın? Yok, ondan da anlamam. Bilgisayar kullanmayı biliyor musun? Ha, onu bilirim işte abi. Word, Excel programlarını biliyor musun? Yok, bilmiyorum abi. Oğlum sen de hiçbir şey bilmiyorsun ki. Tuvaletleri temizlemek için personel arıyoruz. Yani tuvalette temizlemem abi ya. Millet oraya buraya sıçacak. Onları temizleyeceğim. Yok ya, tuvalet temizlikçiliği yapmam. Oğlum her işi yaparım diyorsun, sonra iş beğenmiyorsun. Sen bilirsin. Abi ilgilendiğin için yine de sağ ol. Peki çalışma şartları neydi? Asgari ücret veriyoruz. sekiz saat çalışıyorsun. Yemek otelimizden, yol parası otelimizden. Ama yol parası vermek istemezsen otelde de personellerin kaldığı bölüm var. Orada da kalabilirsin. Yani otelimizde de konaklayabilirsin. O da bedava. Ne? Yatacak yerde mi veriyorsunuz? Tamam abi, o zaman kabul ediyorum. Sokakta yatmaktan iyidir. Ne oldu oğlum? Müşteriler oraya buraya sıçar temizlemem diyordun. Abicim ben sokakta kalıyorum. Kalacak yer veriyoruz dediniz ya. Yemin ederim müşteriler bu saatten sonra isterse gelsin ağzımın içine sıçsın. Yine bu çalışma şartlarını kabul ederim. Aşamazsın dediğiniz ne varsa aştım. Yıkamazsın dediğiniz her tahtı yıktım. Dönülmez dediğiniz yollardan döndüm. Vaziyet alın, ben geliyorum. Ya oğlum kalk şu patronun masasından ya. Kaç kere dedim sana oturma oraya diye. Orayı burayı karıştırıyorsun, sonra patron aradığını bulamıyor oğlum. Kalk şuradan, bana kızıyor. Ya tamam, yedik sanki patronun masasını. Bir TikTok çektirmedin şurada bana. Şu kendini zengin gibi göstermekten, zengin özentinden bir vazgeçmedin. Özenti falan değil oğlum bu. İleride ben de zengin olacağım. Ya bırak, yıllardır aynı terane. Ben de zengin olacağım, ben de zengin olacağım. Zengin falan olamazsın oğlum sen. Baban da fakirdi, sen de fakir olarak böyle yaşayacaksın otel köşelerinde işte. Oğlum en azından benim zengin kayınpederim var lan, naber? Ulan senin gibi bir çulsuza o adam kızını verir mi lan? Mecbur verecek kanka, kızı beni seviyor, vermezse ben de kaçırırım. Sen var ya o adamın kızını kaçır, o adam senin var ya götünü keser, götünü götünü. Oğlum adam zengin lan zengin, para her kapıyı açar. Kanka risk olmadan kazanç da olmaz. Osman, sana bir şey sorabilir miyim? Tabii ki sorabilirsin aşkım. Biz neden hep hamburgercide buluşuyoruz? Neden beni elit bir restorana götürmüyorsun? Yani aşkım bu aralar biraz elim sıkışık. Söz zengin olduğumda seni en kral yerlere götüreceğim. Osman geçen sene bu zamanlarda zengin olacağını ve beni babamdan isteyeceğini söylüyordun. Tamam aşkım, uğraşıyorum. Vallahi var gücümle çalışıyorum. Az kaldı, biraz daha sabret. Var gücümle çalışıyorum derken zengin olmak için ne yapıyorsun?
Her şeyi yapıyorum aşkım. İddia oynuyorum, at yarışı oynuyorum, sayısal loto oynuyorum, milli piyango alıyorum, kazı kazan çekiyorum. Ya her şeyi yapıyorum. Zengin olmak için var gücümle çalışıyorum dediğin şeyler bunlar mı? Sen bunlarla zengin olabileceğini mi zannediyorsun? Ya aşkım ne yapayım? Bir sermayem mi var, bir iş yapayım yani? Herhalde ki bunlardan zengin olmaya çalışacağım. Osman, senin zengin falan olacağın yok. Gel bu akşam beni babamdan iste. Aşkım, baban seni bana vermez ki. Biz en iyisi kaçalım. Kaçarsak babam beni evlatlıktan reddeder, bir kuruş bana miras vermez. Yani aşkım tamam o zaman sen iste diyorsan isterim. İsteyenin bir yüzü kara, vermeyenin iki yüzü. Demek Simge ile uzun süredir berabersiniz. Evet efendim, biz birbirimizi seviyoruz. Hmm. Peki ne işle meşgulsünüz delikanlı? Ee, şey efendim, otel. Oteliniz mi var? Yok, yani otele şey yapıyorum, ote, otelin e, şey gıda üzerine şirketiniz falan mı var? Otellerin gıda ihtiyaçlarını falan mı karşılıyorsunuz? Ee, yok, öyle de değil de otelin mülk sahibi misiniz? Oteli işletenlerden kira mı alıyorsunuz? <laughs> Yok ya, ne kirası? Nerede kira, kim biz kim? Düz otelde çalışıyorum ben. Düz otelde çalışıyorum derken müdür falan da mı değilsiniz? Yok, değilim. Yani delikanlı, bu işin oluru yok. Size tavsiyem bir an önce bu sevdadan vazgeçin. İyi de beyefendi, biz birbirimizi seviyoruz. Benim fakire verecek bir kızım yok. Fak fakire verecek hiç kızım yok. Kızımın peşini bırakmak için kaç para istersin? Yani kaç para isterim? Bu soru çok ani oldu ya. Hiç düşünmemiştim. Böyle bir şey sizden beklemiyordum. yirmi milyona bırakırım. Oha, yirmi milyon çok fazla ya. Yo, hiç de fazla değil. Piyasa söyle bey amca. Geçen bizim arkadaş yirmi beş milyona bıraktı kızın peşini. Kız da var ya, çirkinlikten ölüyordu. Nasıl olur ya, daha iki ay önce benim iki tane kız var. İkisinin peşini ben on milyona bıraktırdım. on milyon ne ya? on milyona dolu Passat bile alamazsın. Tamam o zaman ben Simge'yi çağırayım, yirmi milyona bu delikanlı senin peşini bırakacakmış diyeyim. Para için onu sattığını duyunca zaten kıçına senin tekmeyi vurur. Simge. Tamam tamam, on milyon verin, on milyon anlaşalım. Simge. Tamam tamam, beşe beşe anlaşalım lütfen, beşe anlaşalım. Bağırmayın lütfen, söylemeyin. Delikanlı, ben sana iki milyon vereyim, sen buradan siktir git. Tamam tamam, iki verin, siktir olup gidiyorum. Ulan iki milyonu da çok ucuza gittik be. Vallahi zengin olmanın eşiğinden döndüm. Oğlum ben iki milyona ne yapayım ki şimdi? Araba alsam, aldığım araba zaten düşük modelli olacağı için devamlı arıza çıkartacak. Cebimden para gidecek. E zaten benim param yok. Eve param yetmez. Param değer kaybetmesin. Dolar altın alayım desem bu sefer de zengin olamayacağım. He, buldum. En iyisi arsa alayım. Arsayı kat karşılığında müteahhite veririm. Daha sonrasında evi satar, iyi bir gelir elde ederim.
Hoş geldiniz beyefendi. Gebeş kaplumbağası gayrimenkul olarak size nasıl yardımcı olabilirim? Yatırım olarak arsa almak istiyorum da. Nasıl bir arsa istiyorsunuz beyefendi? Ya işte böyle üstüne ev dikmelik, deprem bölgesinden uzak falan öyle küçük bir arsa istiyorum. Tabii ki beyefendi, siz paradan haber verin. Ben size arsanın alasını bulurum. iki milyon liram var. iki milyon lira mı? Beyefendi iki milyon liraya şehir içinden ancak arabanız için park yeri falan alabilirsiniz. Arsa hayatta o paraya olmaz. Hadi ya, o kadar mı pahalandı her şey? Ulan ben ucuza gittik dedim ya. Adam beni kandırdı. Gül gibi kızı da kaçırdık. İsterseniz şehre yakın yerlerden tarla olabilir o fiyata. Belki yüz yıl sonra falan imara açılır. O zaman müteahhite verirsiniz. yüz yıl nedir ya? Artık benim dayanacak bir dakikam bile kalmadı. Zengin olmam lazım. Ama tarlayı izin günlerimde eker biçerim. Bana da yan gelir olur. Oradan da işlerimi büyütebilirim. Mantıklı. Tamam tamam istiyorum. Tarla istiyorum. Tarla verin bana. Vay benim dayım, emekçi dayım, çiftçi dayım, ülkemin geleceği dayım. Atatürk ne demiş? Köylü milletin efendisidir demiş. Ben de köyünüze komşu geldim. Artık ben de sizin gibi çiftçi, emekçi bir insanım. Ne diyorsun kardeşim sen? Kafan mı güzel? Ben köylü değilim. Çiftçi zaten hiç değilim. Ben şehirde yaşıyorum ya, gurmeyim. Hadi ya, ne işin var o zaman senin burada? Ayrıyeten doğa bilimciyim. Boş zamanlarımda doğayı geziyorum. He, öyle mi? Ben de aslında sizin gibi şehirde yaşıyorum. Ama boş zamanlarımda çiftçilik yapmayı düşünüyorum. Üzerinde bulunduğunuz araziyi aldım. Burada tarım yapacağım. Kardeş, seni sanıyorum ki kandırmışlar. Burası çöl. Burada tarım yapamazsın. Burada hiçbir şey yetişmez. Ayrıca çevrede su da yok. Sulama da yapamazsın. Yani kandırıldın mı? Bütün param boşa mı gitti? Sırf zengin olmak için evden kaçtım. Aslında para kazanmak çok zormuş. Babama ne kadar büyük haksızlık yapmışım. Kendi başımayım. Ev kirası vermiyorum. Yemek masrafım yok ama bir arpa boyu yol gidemedim. Babam bir de ev geçindiriyordu. Babama çok büyük haksızlık yapmışım. Beyefendi merhaba, Osman Bey siz misiniz? Evet buyurun benim. Beyefendi, uydu çalışmalarımız sonucunda sizin arazinizin altında petrol olduğunu keşfettik. Bu araziden petrol çıkartmamız karşılığında size ortaklık teklif ediyoruz. Pe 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 petrol mü? Oo, ortaklık mı? Petrol zengini mi oldum yani şimdi ben? Evet efendim. Zengin oldum, zengin oldum, yaşasın zengin oldum, zengin oldum, zenginim, yaşasın.
I know you told your friend you're not okay.
Şu evin haline bak, hırsızlar mahvetmişler evi.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Aradın mı polisi? <laughs>
And guess you're
Aradım bey, aradım aradım da yaşlıyız artık, koşturamıyoruz ki böyle şeyleri. Başımızda çocuğumuz da yok, senin yüzünden, bir çikolata yüzünden başımızdan çocuğumuz da gitti. O olsaydı en azından bu işlere o koştururdu veya bu işler hiç başımıza gelmezdi.
Çok pişmanım hanım da artık elden bir şey gelmez.
Kapı çalıyor, ben kapıya bakayım, polis geldi herhalde. Hoş geldiniz, sivil polissiniz sanırım. Yok hayır, sivil polis değilim. Anne beni tanımadın mı? Ben Osman. Osman yavrum.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never
Babam nerede anne? Evde yavrum, baban yukarıda, hadi gel. Bey bak kim gelmiş.
Memur bey hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi evimize hırsız girmiş, talan etmiş evimizi.
Baba ben Osman, tanımadın mı beni?
Osman oğlum.
To gray as you fade away.
Oğlum senden çok özür dilerim yaptığım için. Keşke yapmasaydım.
Babacım yapacak bir şey yok. Geçmişi geri getiremeyiz. Artık ileriye bakmamız lazım.
Ee, nasılsın oğlum, neler yaptın?
Petrol milyarderi oldum baba ben. Çok zenginim artık. Dediğimi yaptım, başardım.
Bizim de evimize hırsız girdi. Bak evimizi talan etti.
Tamam baba sen dert etme, tamir ettiririm ben her şeyinizi. Oğlum petrol milyarderiyim dedin ya, anana babana yeni bir ev almaz mısın? En azından yeni eşyalar al. Baba bana mı güvendin? Ben gelmesem ne yapacaktın?
Al hanım işte, gördün mü? Bu evden gittiği günde dedim ben buna senden adam olmaz diye.
Adam olamazsın demedim baba, zengin olamazsın dedin.
Zengin olamazsın demedim, adam olamazsın dedim.
Hayır ya, zengin olamazsın dedin, adam olamazsın diye bir şey söylemedin. Her şey kayıt altında zaten baba, çıkartırım vallahi kayıtları, ne söylemişsin görürsün o zaman.